Bir, iki, üç, dört. Hadi aç. Önce ben. Açıyorum. Aa, en lezzetli çikolatam. Aa, ama ne oldu ona? Hmm, neden bu kadar yumuşak? Onunla ne yapacağım? Aa, anladım. Soğutulması gerekiyor. Tamam. Önce ambalajı keseceğim böyle. Makaslar nerede? Şuna bak. Çikolatayı buza sıkıştırıyorum. Çikolatalı lezzetli bir kalbim olacak. Ah, harika oldu. Bak ne kadar güzel. Bu harika bir fikirdi. Onu yemeliyim. Hmm, nefis. Ya sende ne var? Benim de çikolatam var. Süper. Ama ısırması çok zor. Donmuş, sert. Ah, öyle ya da böyle. Onu sıkıştırmalıyım. Ah, yoksa böyle mi? Kırıl artık aptal çikolata. İşe yaramıyor. Tamam, onu sadece yalayacağım. Tamam. Ben de farklı şekiller yapacağım. Örneğin bir çiçek. Ah, ne güzel bir şey. Ne kadar lezzetli ama. Hmm, tatlı çikolatalı çiçek tam gereken. Tamam, bir bakalım. Hmm, noodle mı? Bu lezzetli bir şey. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, bu ne? Donmuş durumda.
Oh, wow.
Hiçbir şekilde ısıramıyorum, taş gibi. Bende ne var? Hmm, ne kadar lezzetli ve iştah açıcı görünüyor. Tam gereken. Müthiş. Ne kadar da güzel bir noodle. Hepsini yiyeceğim. Ah tamam, doydum. Ah, ne oluyor? Yanıyorum. Acıymış. Ah, çubuklarım.
Oh my God.
Tamam, kes şunu. Ne oluyor? Ah. Ah, noodle mu erittin mi? Vay canına. Nefis. Çok teşekkürler.
Okay.
Çeviriyorum, karıştırıyorum ve bu benim. Ah, pizza harika. Açıyorum. Sıcak pizza nefis. Şimdi onu yiyeceğim. Bir dilim alalım. Hmm, ne koku ama. Ne kadar lezzetli. Muhteşem bir pizza. Bir parça daha yemeliyim. Sen de açsana. Benim de pizzam var ama hepsi buzla kaplı sanki. Evet, ne yapacağım?
What? Aa, taş gibi ama. Bunu nasıl yiyeceğim? Aa, soğuk pizza hiç lezzetli değil.
Oh my God.
Of, istemiyorum. Hey, ister misin? Evet, teşekkürler. Çok lezzetli. Bu sefer ne olacak acaba? Bir, iki, üç. Ha, seni yendim. Açıyorum. Ah, bu bir çeşit tatlı. Bence bu lezzetli olacak. Ama bu ne? Biliyor musun? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım bende ne var? Ah, lollipop. Ne kadar büyük. Tadına bakalım. Ah, dilim. Dilim yapıştı. Kabus, dilim yardım et. Dur, sana yardım edeceğim. Aa, tamam, buldum. Bir bardak su yardımcı olur ve işte bu şekilde biraz su dökeceğim. Hadi çek. Ah, dilim, dilim yanıyor, acıyor. Aa, ama sağ olasın. İşe yaradığına sevindim. Peki bende ne var? Bu sıvı karamel. Ne kadar lezzetli. Harika. Belki bir pipet alıp karamel baloncukları yapacağım. Güzellik. Ne kadar lezzetli, ister misin? Hayır, teşekkürler. Şimdi ben miyim yoksa sen? Sen ol. Ah, benim McDonald's'tan yemeğim var. Acaba ne var orada? Bunlar nugget. Evet, şimdi alacağım onları. Ah, sıcakmış. Çok sıcak. Tamam, müthiş. Bu nuggetler harika. Hadi sen de aç. Haklısın. Aa, bu bir kutu nugget. Ama onlarla ne yapmalıyım? Açmam gerekiyor. Bunlar donmuş nuggetler. Onu nasıl yiyebilirim ki? Hiç ısıramıyorum. Çok sert. Aa, yazık oldu. Benimkiler çok lezzetli. Sanırım bir fikrim var. Saç ütüsünü kullanacağım ve biraz tutacağım böyle. Aa, ne kadar sıcak oldu şimdi. Aa, biraz soğutsam iyi olur. Aa, aman tanrım, ne kadar lezzetli. Evet, harika bir fikirdi. Ben mi? Hadi. Bakmıyorum. Vay be, kokteyller, şuna bak.
Okay.
Hey, ne oldu? Ah, ne kadar ilginç. Şimdi ben onu... Aa, hayır, bu ne? Dondurulmuş kokteyl mi? Onu nasıl içebilirim ki anlamadım. Onunla ne yapacağım? Aa, böylesi daha iyi sanırım. Onu yalayacağım. Leziz ve harika bir şey. Ne kadar güzel dondurulmuş bir kokteyl. Ayrıca marshmallow da var. Şimdi tatlı çikolatalı kokteylimi içeceğim. Ne kadar lezzetli. Bayıldım ve doydum.
Bakalım. Şuruplu ve tereyağlı pankekler ne kadar lezzetli görünüyorlar. Kokusu çok iştah açıcı. Bıçak, çatal. Bir parça waffle keseceğim. Hmm, bu lezzetli şeyi denemeliyiz. Oh, bu çok iyi. Hepsini yemeliyim. Benim de ne? Dondurulmuş waffle'larım mı var? Bu ne? Onlar taş gibi ama. Onları yemek imkansız resmen. Ne yapacağım ben? Onları keseceğim. Ne bıçak ne çatal bana yardım etmedi. Tamam. Ben testere alacağım. Ne? Ne yapıyorsun ya? Güvende olmamız gerekiyor. Şimdi bu waffle'ları keseceğim. İşte böyle. Ve biraz daha. Tamam, şimdi onları deneyebilirim. Tabii ki biraz zor ve sert ama onları yiyeceğim. Hmm, leziz. Benim. Şimdi yemek yapacağız. Çocuklar merhaba. Yeni bir mutfak mücadelesine geldiniz. Pastayı süsleyin. Şimdi küçük Alice istediği pastayı gösterecek ve sizin göreviniz onu hayata geçirmektir. Hazır mısınız? Herkesin hazır olduğunu görüyorum. Pekala, hadi başlayalım. Tamamdır, yumurtalarla başlayacağım. Aa, işte bu kırıldı. Aa, tamam, bunları çıkaralım buradan. Yapış yapış yumurta. Aa, aman tanrım, çıkaramıyorum. Şimdi sana yardım edeceğim torunum. İşte bu şekilde çıkarıyorsun. Teşekkür etme.
Thank you.
Tamamdır, yumurtalarla devam o zaman. Bir tane daha alalım. Hazır. Sonra ne yapmam gerekiyor? Ah, ne? Şeker mi? Yani biraz şeker ekleyelim. Ama büyük anne, bu pasta tatlı olmalı. O yüzden bir sürü şeker ekleyelim. Ne kadar lezzetli. Tamamdır. Biraz abarttım sanırım. Aa, tadına bakabilir miyim? Biraz tadına baktım. Ha, bu kötü mü? Neyse, sen ne yapıyorsun büyük anne? Aa, süt dökelim. Aa, açılmıyor. Aa, şimdi açacağım. Aa, hayır, her şey döküldü. Ama burada çok az şey kaldı. Neyse, endişelenmeyin. Hazır. Aa, büyük anne, senden un ödünç alabilir miyim? Apçi? Aa, her yerim un oldu. Aa, o kadar korkunç mu?
Hadi ama büyük anne. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Ay, şimdi tatlı bir yüzüm oldu. Neyse unu ekleyelim. Ay, biraz karıştıralım. Biraz fazla oldu sanki ama neyse yapılacak bir şey yok. Tamamdır. Bu çırpma teli oldukça iyi değil. Ellerimle yapacağım. Aman tanrım. Ne yapıyor? Bu nesil kayıp. Neyse. Eğer sizin için her şey bu kadar kolaysa o zaman ben daha iyi yapalım. Gördünüz mü? Modern nesillerle yeni güzel bir makineler kullanabiliriz. Ah, hamurum nasıl olmuş? Her şey yeterli mi? Biliyorum. Biraz kakao ekleyeceğim. Tamamdır. Çikolatalı hamur olacak böyle. Karıştırıyoruz ve kaseye döküyoruz. Şimdi ise bunu fırına götüreceğim. Ah, ah sırtım. Neyse. Aman tanrım. Her şey yolunda. Geliyorum. Ah, büyük anne iyi misin? Neyse ben de yapayım. Bir şeyler yiyeceğim. Ah durun. Tamam anladım. Şimdi bunu kullanacağım. Nasıl kullanacağımı soruyorsunuz. İşte böyle parçaladım. Ve bunu kalıpa dolduruyorum. Harika oldu. Kalp şeklinde kalıpım var. Şimdi ise hamuru üzerinden dökeceğim. Böyle kaselere ayırdık ve rengarenk edeceğiz. Baksanıza gıda boyasını kullanıyorum ve karıştırıyorum. Mükemmel renkli hamurum olacak. Benim kadar parlak. Hazır. Şimdi her şeyi döküyoruz kalıba. Ve güzel rengarenk pastamız pişmeli. Hadi onu götürelim fırına. Hmm, büyük annem uyuyor. Neyse sessizce fırına koyduk. Aa geldim. Ah, amatörler. Pastaları fırına çoktan koydular bile. Bu yüzden benim güzel zamanım geldi. Baksanıza rengarenk hamur yapacağım. Şimdi en sevdiğim yuvarlak şekilleri alıyorum. Kalıplar hazır. İçine muhteşem renkli hamuru döküyorum. Ve hazır olduklarında keklerimin en iyisi olacağına hazır olun. Ah bebeğim, üşüdün sen galiba. Sana battaniyeyi vereceğim. Ah, güzel değil mi? Ah, teşekkürler. Gideyim yemeğimi çıkarayım. Battaniyeyi çıkarma, tamam mı? Pekala ya. Aa, bu ne? Kurabiye mi? Ne yapıyorsun ya? Çekil oradan. Geçmeme izin ver.
Harika. Geldim. Ah, güzel kokuyor. Şef buna bakın, harika değil mi? Bence bisküvi harika olmuş. Aa, tamam Jill, şurubu bana ver. Aa, daha iyi oldu. Şimdi güzel bir pasta yapacağım ve en önemlisi orijinalinden bir fark edilemez. Öyle değil mi? Aa, benim pastam da hazır. Nasılsın orada? Vay canına, sıcacık. Aman tanrım. Görünüşe göre iyi olmuş. Onu tatlı bir şeyle kaplamalıyız. Örneğin sıvı marshmallow'la. Ama önce tadına bakalım. Hmm, leziz bir şey. Pekala, bu kadar. Kaplıyoruz ve hazırız. Aa, burada şeker ve çikolata malzemelerimiz var. Tüm pastayı süslemek istiyorum. Bence harika olacak. Süper lezzetli çikolatalı, süper tatlı bir pasta. Böyle bir şeyden kim hoşlanmaz ki? Küçük Alice buna bayılacak. Evet, alkışlarınız için teşekkürler. Benim pastamın gerçekten böyle güzel olması. Aman tanrım, denemek istiyorum. Ah ne? Ah, tabii, teşekkürler büyük anne. Aç bir bebek için ne pişirdiğimizi unutmayalım. Pastayı mahvedemem. Pekala, bisküvilerim hazır. Çıkarmamız gerekiyor. Hmm, güzel kokuyor. Hemen tüm bisküvileri çıkaracağım ve mükemmel pastamı toparlayacağım. Sadece bu parlak renklere baksanıza ve kar beyazı kremayı ekliyorum. Harika. Şimdi biraz tatlı şey de ekleyeceğim. Hazır. Pasta süsümüz de burada. Böyle birkaç dokunuş. Rengarenk pasta oldu. Harika bir gökkuşağı. E, nasıl buldunuz? Havalı değil mi? İşte kremayı dolduruyoruz kalıpa. Takıyoruz ve pastam sonunda hazır. Bence harika görünüyor. Vay canına, ne güzel kekler. Vay be, bu Rapunzel mi? Vay canına, ne kadar güzel, tadına bakmalıyım. Aman tanrım. Çok lezzetli. İnanılmaz çikolatalı pasta.
Nice.
Ay, afiyet olsun torunum. Hmm, şimdi senin sıran. Aman tanrım, bu çok lezzetli.
Mmm, yummy.
Harika olmuş ablacığım. Hmm, yumuşacık. Bu da çok iyi. Hmm, son pasta. Senin de tadına bakalım. Aa, gökkuşağı var burada. Vay canına. Pasta harika görünüyor.
On üzerinden on. Evet, bu çok iyi. Şefin pastası daha güzel. O kazandı. Evet, yaşasın, biliyordum.